Apple'ın iPhone serisi her yeni modelde kullanıcılarına en son teknolojiyi sunmayı hedeflerken bazı modellerde sadeliği ve uygun fiyatı ile öne çıkıyor. iPhone SE 2 2020 yılında piyasaya sürüldüğünde kompakt tasarımı ve güçlü performansı ile uygun fiyatlı bir iPhone arayanlar için ideal bir seçenek oldu. Öte yandan iPhone 16 en yeni teknolojileri ve üst performansı ile geleceğin telefonunu bugünden bizlere sunuyor. Peki bu iki cihaz arasındaki farklar neler ve hangisi sizin için daha uygun? Gelin bu soruların cevabını bulmak için birlikte iPhone SE 2 ve iPhone 16'yı detaylıca karşılaştıralım. Tasarım ve ekrana bakacak olursak iPhone SE 2'de klasik iPhone tasarımını koruyan 4.7 inç Retina HD ekrana sahip kompakt bir cihaz. Alüminyum gövdesi ve cam arka paneli ile tanıdık ve rahat bir kullanım sunuyor. Ancak geniş çerçeveleri ve fiziksel home tuşu daha modern cihazlarla kıyaslandırıldığında biraz eski moda görülebiliyor. iPhone 16 ise çerçevesiz OLED ekranı, minimal tasarımı ve şık görünümü ile günümüzün modern telefon anlayışını yansıtıyor. 6.7 inç boyutundaki ekranı ProMotion teknolojisi ile daha yüksek yenileme hızı sunarak daha akıcı bir kullanım deneyimi bizlere sağlıyor arkadaşlar. Performans ve işlemciye gelecek olursak iPhone SE 2'de A13 Bionic işlemcisi ile o dönemin en güçlü cihazlarından biri olarak piyasaya sürüldü. Günlük kullanımda hızlı ve stabil bir performans sunuyor. Ancak iPhone 16'nın A18 Bionic işlemcisi performans konusunda birkaç adım önde. Bu yeni nesil işlemci yapay zeka destekçi işlemcilerden grafik yoğun oyunlara kadar her alanda daha üstün bir performans sergileyerek bizim karşımıza çıkıyor. Kamera ve fotoğrafçılığa gelecek olursak iPhone SE 2'de 12 megapiksellik tek arka kamerası ile yeterli düzeyde fotoğraf ve video çekimleri yapabiliyorsunuz. Portre modu ve HDR desteği gibi özellikleriyle de günümüzün temel fotoğraf ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Ancak iPhone 16'nın çoklu lens sistemi yapay zeka destekli fotoğrafçılık özellikleri ile kıyaslandığında SE2'nin sınırlı kaldığı noktalar göze çarpıyor. iPhone 16 düşük ışık koşullarında bile mükemmel sonuçlar veren gelişmiş bir kamera sistemine sahip arkadaşlar. En önemli noktalardan bir tanesi yazılım ve güncellemeler konusuna geldiğimiz zaman iPhone SE 2 iOS 13 ile piyasaya çıktı ve hala yeni iOS güncellemelerini alabiliyor. Ancak iPhone 16 iOS 18 ile birlikte geliyor ve bu güncel işletim sistemi yeni özellikler ve daha optimize bir deneyim sunuyor.
iPhone 16 yazılım desteği açısından da daha uzun süre güncel kalacak arkadaşlar. Sonuç olarak gelecek olursak iPhone SE 2 ve iPhone 16 farklı ihtiyaçlara ve bütçelere hitap eden iki tane cihaz. Eğer kompakt ve uygun fiyatlı bir iPhone arıyorsanız iPhone SE 2 hala güçlü bir seçenek. Günlük kullanım için yeterli performans ve sadeliği ile işinizi görecektir. Ancak en son teknolojiyi, büyük bir ekranı ve üst performansı deneyimlemek istiyorsanız iPhone 16 kesinlikle tercih edilmesi gereken modeldir. Yeni nesil özellikleri, gelişmiş kamera sistemi ve uzun vadeli yazılım desteği ile geleceğe yönelik bir yatırım yapmak isteyenler için ideal bir seçimdir. Hangi modeli seçerseniz seçin, her iki cihaz da Apple'ın kalitesini ve kullanıcı deneyimini sunuyor. Şimdi ihtiyacınıza en uygun olanı seçme zamanı. iPhone SE 2 mi yoksa iPhone 16 mı? Yorumlarda fikirlerinizi ve cevaplarınızı bekliyorum. Bu ve bunun gibi videoların da devamının gelmesi için kanalımı beğenip ve daha fazla kitleye ulaşabilmek adına paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.